Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yöremizin yılanı, adı Angona. Ot biçerken yakaladık.
Çok sevimli.
Çok sevimli bir hayvan gördüğünüz gibi.
Tekrar doğaya salınacak yok.
Ne derler ona? Angona dediğimiz kör yılan. Hani kör mü değil mi? Bütün yılanlar kör olur gerçi, biz öyle biliyoruz.
Ulan öyle deme, vahşi de.
<laughs> Vahşi bir hayvan. <laughs> Yani önünü göremeyen aptal bir hayvan. Bizim doğada. Boyu en fazla bu kadar. Daha büyüğünü ben görmedim. Gördüğünüz gibi bir şey yemiş. Bakın alt tarafı ince. Ne yemiş? Herhalde kertenkele falan bir şeyler yemiştir işte. Ne bileyim ben. Kertenkele ne bileyim. Ne yemiştir? Hakan. Hakan neredesin? Hakan zavallı. <laughs> Evet. Babam da yukarıda.
Demek ki yılanlar vahşi değil, insanlar daha vahşi.
İnsanlar daha vahşi gördüğünüz gibi. Aynen öyle. Atayım ben bunu, öldüreyim mi?
Sal gitsin.
Öldürmeyeyim, sal gitsin, evet. Doğa severiz, hayvan severiz arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. <laughs> Bir dahaki maceracıda. <laughs>